Merhaba arkadaşlar, Kripto Mektebi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Master İndikatörü tanıtacağım. Master İndikatör, geçmişteki fiyat hareketlerini kendi algoritmasına göre değerlendirerek geleceğe yönelik al-sat sinyalleri verir. Grafik ekrandaki, ekranındaki kırmızı ve yeşil noktalı kesik çizgiler reel destek ve dirençleri gösterir. Siyah düz mavi çizgilerse Fibonacci değerlerinden oluşan destek ve direnç noktalarıdır. Bu indikatör tecrübeli hocalarımızın uzun süren Ar Ge çalışmaları sonucunda ortaya çıkmıştır. Uzun bir şeyi vardır ve Ar Ge çalışmaları devam etmektedir. Sürekli güncellemelerle hocalarımız sürekli bu indikatör üzerinde çalışmaktadırlar. Ürün çok, bu ürünle trade etmek çok kolay. Siz de zaten görüyorsunuz al sat sinyallerini. Şu an burası Bitcoin'in güncel on beş dakikalık grafiği. Sadece şuna bakarak bile insanlar çok rahatlıkla para kazanabilir. Ee, bu indikatöre sahip olan herhangi biri, e, herhangi bir kullanıcı yeterli seviyede piyasa deneyimine sahip olmasa bile kolaylıkla al sat yapabilir. Resimde, ekranda görüyorsunuz. Bitcoin sat vermiş şu anda da aşağı doğru on beş dakikalık grafiğe göre. Tabii bunların e, grafiklerde şeyler var. Nedir? E, kısa grafikte bu on beş dakikalık nispeten küçük e, bir grafiktir. Küçük, burada kısa al sat yaparsın, yüksek kaldıraç girersin, paranı alır çıkarsın. Taktikler de bu şekildedir. E, bu indikatöre sahip olmak isterseniz size birebir destek de veriyoruz. E, indikatörün kullanımı ile ilgili taktik, e, stratejiler, bu strateji eğitimlerini veriyoruz. Ayrıca özel grubumuz var. Özel gruba ekliyoruz. Özel grupta canlı sohbetlerde birlikte işlemler alıyoruz. Bunun haricinde analiz ekibimiz var. Analiz ekibimizde yine kendi değerlendirmelerini, işlemleri, tarama verilerini bizlere aktarıyorlar, yayınlıyorlar. En azından öğrenme sürecinde ki çünkü ne kadar kolay olursa olsun bu indikatörü kullanmak, daha efektif, daha verimli kullanmak için e, taktik stratejiler geliştirmek gerekiyor ve indikatöre takdir edersiniz ki e, birazcık alışmak gerekiyor. Bu süreçte de e, biz size bu böyle bir e, destek veriyoruz. Bu işi A'dan Z'ye öğretiyoruz. Kendi işleminizi kendiniz alabilecek seviyeye geliyorsunuz. En önemlisi bu. Kimseden e, sinyal almak zorunda kalmıyorsunuz. Kendi indikatörünüzü, kendi işleminizi kendiniz yönetiyorsunuz. Tabii biz farklı eğitimlerimiz de var. İşleme nasıl girilir, nereden girilir, kar stopu nereye konur, zarar stopu nereye konur, kar al stopu nereye konur gibi işlemin içindeyken de yapmamız gereken bir dizi hamleler olabilir. Bunların eğitimlerini de veriyoruz. Tüm, tüm bu eğitimlerle hani bu işi e, öğretiyoruz. E, yani zenginliğin anahtarı olabilecek bir indikatör. E, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. E, videoların devamı gelecek. Detaylı anlatımlar olacak. Bizi takip etmeye devam edin.